Allah Allah. Allah Allah. Açsana Feride ya. Uzatma işte böyle zamanlarda. Meşgulüm iş yemeği. Biliyorum iş yemeğinde olduğunu. Twitter'a fotoğraf yüklemişsin. İlk ben götürdüm seni o mekana.
Oh. Oh, su çok güzel Ahmet. Gir bir dökün. Ahmetciğim çocuk da çok üzgün vallahi ya. Ama sen üzülme. Yaparız başka bir plan, göndeririz kızı.
Çıkar koymasan üstüne istiyorsan abi bırak.
Ahmetciğim benim altımdan geçen hazine bulur.
Bir teselli ver abi.
He?
Neden ben bu kadar salağım?
Buyur canım.
Neden her gördüğüm bir çuval incir benim büyük tuvaletimi getiriyor abi? Hayatımdaki güzelliklere kendi nazarım değiyor lan. Ya bir insan sevmeyi nasıl beceremez arkadaş? Yüze göze bulaştırılabilir mi Allah aşkına? Aşk ya söyle.
Ya Ahmetciğim şimdi sen sözelciye diferansiyel denklem soruyorsun ya. Ne bileyim ben. Benim hayatım dağlar denize paralel, alüvyonlar, akarsular, Ridaniye, sıksan sıksan Mercidabık.
Ya düşün artık nasıl koyduysa seninle bile olsa konuşmak istiyorum abi. Ben Feride'nin kalbini kırdıktan sonra bu ağaç bana siyah beyaz görünüyor abi. Dışarıdan yaprak meyve falan topladım da buraya astım renkli gözüksün diye.
Ahmet bu bilim kurgu filmlerinde falan olur ya, hani üzerinde basmayın yazan, basınca bütün gemiyi patlatan kırmızı bir düğmedir o. İşte sen o düğmeye basmışsın. Havar Ahmet'im havar.
Bastım abi. Bastım. Geminin kaptanı olarak da ilk ben terk ettim gemiyi ya. Asalet, adanmışlık, fedakarlık yok. Otur, sıfır.
Oturuyorum rahat. Şey yapalım ya, hadi gel turnuva oynayalım. Sen kendin değilsin ya, moralin düzelir hadi.
Ya ne turnuvası abi?
Lan Kırıkkale'ye alırım. Ha bak dur dur dur. Gel. Gel bak. Sabah çözdüm bu bulmacayı. Bak kimin resmini koymuşlar buraya. Kim varmış burada? Yukarıdan aşağı Ahmet Kural. Oldu oldu, çok güzel oldu.
Aa, ben o bulmacayı yeniden çözdüm.
İyi bok yedin. Neymiş bakalım, kimmiş bulabildin mi?
Adını değil sıfatını soruyorlarmış meğer. Ya da adının bensiz anılmasını istemiyorlarmış.
Sıfatı. Feride'nin sevgilisi. Olmadı be abi.
Lan oğlum nasıl olmadı lan? Gazetenin bütün imajı değişti. Çerçeveletip bunu duvara asarız he?
Benim ismim fotoğrafımın altına o kadar da yakışmadı be abi. Daha çok yakışanı var. Ben gidiyorum.
Nereye lan?
Pavyona gidiyoruz ha. Beni de alsaydın oğlum. Yeni duş yaptım.
İsmin ne dedi söyleyiverdim Feride, Feride. Aşkınla yanıp çılgına döndüm Feride, Feride. Birden ona ben kalbimi verdim Feride, Feride. Gittim eridim mum gibi söndüm Feride, Feride. Keşke adını bilmez olaydım Feride, Feride. Gözyaşlarımı silmez olaydım Feride, Feride. Bir şey içime sinmiyor.
İsmin ne dedi söyleyiverdim Feride, Feride, Feride. Ne diyorsun lan? İsmin ne dedi söyleyiverdim Feride, Feride, Feride. Feride, Feride.
Ahmet ne yapıyorsun?
Hamdolsun, sen ne yapıyorsun? Lan sen ne yapıyorsun?
Kıyafet zorunluluğu yok muymuş? Sivil gelebiliyor muymuşuz? Bana takım giy dediler.
Yok oğlum öyle bir şey, yemişler seni.
Sen önden buyur abi. İlgi bölünmesin. Ben senden sonra ederim.
Sağ ol koçum.
Hayatımın en önemli gününde de eziklendin ya Niyazi. Ben sana ne diyeyim?
Ahmet biz dışarıya çıkalım istersen. Hadi.
Ya bir dur Feride, dışarısı bir garip. Tüm şehir Feride şarkısını söylüyor. Kime baksam Emel Sayın. Yanımdan bir otobüs geçti, içinde herkes oynuyor. İki telli garajı yerine direkt tavernaya gidiyor herhalde.
Ahmet beni utandırıyorsun. Kalkar mısın ayağa lütfen?
Ya tamam kızgınsın bana, kalbini kırdım. Fazla ortak noktamız yok biliyorum. Hatta taban tabana zıt özelliklerimiz var ama...
Ahmet bunları daha sonra konuşalım mı ne olur?
Ama senin aşkın benimleyken kıymetli. Lüks Sokağı Sakinleri şarkıları gibiyiz Feridem. Sadece biz söyleyince güzel. Başkalarının ağzına yakışmıyoruz. Madem ortak nokta diyorsun Feridem, al sana ortak nokta. Artık benim de bir kulağım takma.
Ne yaptın lan, manyak mısın? Ölebilirdin.
Şaka şaka. Düşündüm bir ara yapmayı da benim canım kıymetlidir. Can bu, tatlı. Oyuncak bu. <laughs> İşte bu gülümseme benim hayatımdaki bütün kara bulutları dağıtıyor Feridem. Gözlerin gökkuşağı gibi mucizevi. Prodüksiyon biraz ucuza kaçacak ama önemli olan niyet. Sana bunu aldım Feridem.
İlk ortak noktamız yüzüklerimiz olsun birbirine eş. Bizim gibi. Ortak dertlerimiz olsun, çocuklarımız olsun. 2 tane, 4 tane, 5 tane, kaç tane istersen iste. Ya biz iş toplantılarında ne yapıyoruz ya? Gidelim veli toplantılarına katılalım. Ha? Veletler ilk önce baba desin. Oğlanı disipline göndersinler. Bana çeksin. Kız çocukları babaya düşkündür derler. Çok sevsin beni. Annesinden alsın o özelliği. Ha? İstediğin ortak nokta olsun Feridem. Eğer yoksa biz yaparız.
Seni durduramayacağım değil mi?
Benimle evlenebilirsin Feride, hadi. O ne demek lan? İzin verir gibi. Nasıl ha? Feride benimle evlenir misin?
Ama Ahmet.
Ama deme bana. Bana amalı cümleler kurma. Tek kelime diyeceksin. Evet de bitsin.
Ahmet ben gidiyorum.
Nereye?
Avustralya'ya. Birkaç ay sonra gitmiş olacağım. Ahmet bu benim kariyerim için gerçekten çok önemli. Şu anda da biz bunu konuşuyorduk zaten.
Ama sen gidersen ben...
Su kimindi?
Beyefendi.
Toprağı bol olsun. Su kimindi?
Bana ver.
Beyefendi.
Oh. İyi geldi, bir daha ver. Ah, bacaklarım uyuşmuş.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Teravide uyuşan bacak kıvamında. O kadar ağır değil. Sen doğru diyorsun. Burada konuşmayalım insanların içinde. Annesinin örekesinden yeni düşmüş ceylan yavrusu gibiyim anasını satayım. Ayakta duramıyorum.
Feride Hanım sizi kınıyorum.
Sen bizi mi dinliyordun be?
Evet. Sizi protesto etmek için de ben de evlenme teklifini etmiyorum. Bir değil iki yuva yıktınız.
Niyazi Allah belanı versin de biz de ailecek rahat edelim.
Ya olur mu öyle şey ya?
Olur olur, vallahi olur.
Fedai. Ne yapıyorsun lan? Hayırdır?
Aradı beni. Ha, otoban kenarındayım, kayboldum. Gel beni al dedi.
Kendisi bile nerede olduğunu bilmiyorsa sen nasıl buldun lan?
Ben Murat abinin otele gidiyorum. Atla taksiye gel dedim. Taksiyi bile akıl edememiş, düşün yani. Bir baksana ya.
Ahmet. Ne ediyorsun ya uşağım? De bakayım bana. Hayırdır?
Öyle diyeceğim Cemcir. Hayır diyeceğim. Başka türlü yazık edersin kendine. Kafayı yersin. Vardır bir hayır.
Hey babala. Şey yapalım o zaman, ne yapalım? İçelim. Sadi, ha içelim mi? Dertleşiriz biraz Ahmet.
İçelim içelim. İçelim de nereye içelim be oğlum? Bardan çıkarken hesabı istedim. Adamlar at bir şeyler abi dedi. Hesabını tutamamışlar lan içtiğimi. Ben bittim. Okey dönüyorum. Kapatın ışıkları, yatacağım ben. Sağ baştan say.
Otel oğlum burası. Lobinin ışıklarını mı kapattırayım Ahmet?
Güzel. Kapattırsan ne olur lan? 40 yılda bir bir şey istiyor senden kardeşin. Kapatıver.
Oho! Adam vitrin mankeni olmuş ya la. Beyin kullanım dışı Sadi.
Şu hayatta bir de benim istediğim olsa ne olur lan? Beddua falan mı aldım oğlum ben? Gerçi onu da beceremedik ki lan. Ben gidiyorum Ahmet. Kariyerim için gidiyorum. Bu ne demek lan? Ne demek bu? Sadi. Katı mı, sıvı mı, gaz mı, yenilir yutulur bir şey mi? Allah aşkına söyleyin lan. Ha?
Kim gidiyor oğlum? Nereye gidiyor? Ahmet ne diyorsun?
Feride. Feride gidiyor lan. Bir insan sana evlenme teklif ettiğinde evet dersin. Hayır dersin. Düşüneyim dersin. Ama ben gidiyorum diyemezsin kardeşim. Bir erkeğin gardının en düşük olduğu anda ona böyle vuramazsın. Bir şey yapamaz mısınız lan? O benim sadece sevgilim değildi, doktorum da oğlum. Her seni seviyorum deyişinde bana kalp masajı yapıyor gibiydi o. Beni hayata döndürüyordu. Ne olur bir şey yapın lan. Hiçbir şey yapamaz mısınız?
Ne yapalım Ahmet?
Doğru diyorsun. Ne yapalım? Hayırdır diyelim, zıbarıp yatalım anasını satayım en temizi.
Hadi kardeşim gel. Mesut!
Işıkları da kapatıyorum.
Sadi, hadi biz de girelim.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar